Eskilerden neden konuşun.
Şimdi şeyin İzzet Bey'in oğlu Ahmet bazı önden gene Cumhuriyet Bayramı'ydı. Muntaz'la beraber. Ayakkabısı düşüyor ayağından. Onu da şöyle alayım derken araba çarpıyor, orada ölüyor. Ondan sonra da İzzet Bey herhalde şey demiş, Tözgün'de mi ne haberi yokmuş, ona haber, haber ediyorlar, o geliyor. Bazı önden bir ağacı ak- akrabaları varmış. O söylüyor bu adı. Kadan alayım, kadan alayım kızlar. Güz bitiyor, gelir yazlar.
Gelir yazlar.
Güz biterin ekilirken katerini bozmuş kazlar.
Gelir kazlar.
Ahmet'im gül yanim, dolan bize gel yanim.
Hadi yarim olur bize gel yarim.
Sana çok minnet eyledim, ne olur bizde kal yanim.
Dedim gel bizde kal yarim.
Kadan alayım aniş, Ahmet'in dişi gümüş. Arap altına alınca ana ben ölüyorum demiş.
Ana ben ölüyorum demiş. Araba vurup gelince ana ben ölüyorum demiş.
Arap gelince ben ölüyorum demiş. Gül gülüm Mümtaz'ın yüzü, Ahmet'in gözü.
Tazın yüzüne kara Ahmet'in gözü. Ben de sana yanıyordum, olansız babamın kızı.
Bunu sana verecek olansız baba kızı.
Ben de sana yanıyordum, olansız babamın kızı.
Veriyordum olansız babamın kızı.
Ayaklarını şöyle, şöyle düz koyun. Sen de uzat ayağını şöyle. Ha, şimdi bunu şu internete atacağım ya.
Hı.
Onun için. Hadi. Ya konuşun eskilerden neden konuşun yani konuşun. Ana, anamın zamanında, işte Rahman'ın zamanında neden konuşun bir şeyler konuşun yani.
Hadi rahat yok.
Alayım sizi.
Ha.
Anamın var ya tavuklarına kıran gelmiş.
<laughs> Tavuklar ne?
Hı. He.
Küçük livar, büyük livar, livar da kendinin vardır.
Ne var? Ne var?
Götüne çabuk dolamış, coğraşa kızını vardır.
Onlar demeyin, onlar demeyin.
Onları demiyor.
Ha tamam.
Onlar demeyin onlar.
Bunları demiyor ki.
Ha tavuğum tek tek basar, söylemişler demiş nazar.
Tek işler demiş nazar.
Yirmi tavuğun kocasın efendi biçimi gezerdi.
Tavuğun kocası efendi biçimi gezerdi.
Evet.
<laughs> Anam kadan alayım ha.
Dağların başı dumanlı, gelici uşak gümanlı, Allah'ım ahırdan çıkmış güdüğün sırtı samanlı dir. <laughs>
Güzel güzel sohbet yapıyorsan yapılsana sohbet.
He he he.
Konuşun ondan bacın Ulviye Hanım'dan güzel, Ayşe Hanım'dan konuşun güzelce.
He
Çocuklardan konuşun güzelce konuşun.
Ayşe bir güzel kızımış, bir güzel kızımış öyle dünya güzeliymiş. Aynı Türkan Şoray'ın gençliğine benziyormuş. Bu Ayşe'ye çok isteyen olmuş yani. Çoğuna varmamış Ayşe.
he he.
He, ondan sonra Mustafa'ya varmış.
Anamla yaylaya giderdik.
Yaylalara giderdi anamla.
Anam kadasını aldığım anamla yaylalara giderdik. Oy anam. Oralarda anam oduna giderdik anamla. Çeşmelerden su getirir anam.
He.
He. Ah.
Ayşe yaylada doğdu. He, Adana'dan geldik.
He, bak.
Yaylada doğdu Ayşe. O bayağı iri doğdu.
Aa, kardeşim İreşit, İreşit kadan alayım ya kardeşim.
Bak.
Ne görüyor, ne ediyor kardeşim. Bak. Öyle. Bacım da hiç bana geleyim dedi, dedi bacım Gülbiyaz'ına bacım Fadime ne geldi ne etti bekledim bekledim.
He. E, bura, he, burada gördük işte bacım.
Yollarını yokla bekledim bekledim gelmediler. <laughs>
Ablacığım, canım benim. <laughs> Canım benim ablacığım.
Sen de benim canımsın kadasını aldığım ha. Canım bacım.
Hepimiz bir araya geldiydik. Ee, Güllü, Hürü sağıydı.
He he. He he he.
Tam da oturuyorduk böyle. Anam Hürü Rahmiye hamileydi. Rahmiye doğum yapacakmış. Pazar önden bir ebe getirmeye gittiler. Anam o ebe gelmeden ben şöyle karnına şöyle <laughs> şeyle bastım o E, Rahime doğduydu o zaman.
Onu demesin. Ah.
Olsun, konuşsun canım.
E, Rahime doğdu.
Hı.
Oy, vay, atalayım, kadan alayım, ne kadar güzel ötem geldiğimde var. Bin kere maşallah atalayım nişanlısına,
E,
Nişanlısı da güzel.
kaynanasına, nişanlısı da güzel, kendi de güzel atalayım. Nazarlardan esirgesin Allah atalayım, kurban olayım.
şey babacığım der ki, anam vefat etti ya, babam kaldı ya.
Kurban olayım atalayım. He.
Bu bir acınır, bir acınır bize geldi. Bir baba ne oldu sana derim. Dağlar dağladı
Hadi beni ağladı
beni, Gören ağladı beni.
Ay
Ayırdı zalim felek,
zalim felek, derde bağladı beni.
derde bağladı beni.
Azıcık ayağını topla, ayaklarını topla.
Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni.
Zalim felek, derde bağladı beni.
Dağlar dağımdır benim, yaman çağımdır benim. Ellemen çok ağlarım, yaman çağımdır benim.
Güzel.
Kesibalarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, anam aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, atma anam atma, beni dağlar ardına. Kimseler yanmazsa anam yanar derdime.
Yanmasın, anam yansın derdime.
Bak güzel sesin var. Ha?
Kesi bağlarında bir top gülüm var, ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Kesibe.
Ölüm var da şu gençlikte zulüm var, ne diyeyim ağlayayım, anam yardım etmiyor.
Kimseler yanmasın anam yansın derdime.
<laughs>
Ah.
Kesi bağlarından gelsin geçsin, kurulsun kahveler, rakı şarap içilsin. Kurulsun kahveler, rakı şarap içilsin. Herkes sevdiğini alsın seçilsin, yanma Anam yanma, yanma benim derdime.
Sen. Yanma.
Kimseler yanmasa, anam yanar derdime.
Yanmasın, anam yansın derdime.
<laughs>
Konuş, bak konuşun diyeyim. Konuş, hep türkü dal. Konuşun ya damından.
Güzel mi bacım söylediğimiz?
He, güzel güzel.
Rahmetli anam çok güzel söyledi ağıtları, türkülerini.
<laughs> Öyle derdi anam, he anam söylerdi.
Sürmeli anam ne kadar güzeldi, köyün birinci kadınıydı anacığım bak.
Ha. He anam, babam
Derdi ki bir bacım yok ki Duran'a da yanıma gele kızım derdi.
öyle derdi bak.
Gülbeyazı köye verdim, başını aldı gitti, yalnız kaldım derdi.
Dayılarım, dayılarım, nasıl dayılarım vardı.
He, ya sürmeli dayılarım bak.
He, bak.
Ya.
Emmilerim, dayılarım, oy.
He.
Çok.
Yenge, Hürü yengemizden konuş, Hürü yengemizden.
Sürmeli hürü vardı vay.
He.
He, ne güzel gelin idi, nasıl hizmetli, hürmetli bir gelin idi.
Hürü yengemden konuşun sana ya. Allah. Bak.
Ha, bizim Mehmet'in aldı mı da?
Dayımın, dayımın.
He, he,
Kızların anasından.
Hürü he, bizim gelin Hürü. Nasıl idi Hürü, hizmetli, hürmetli var.
he, sürmeli hürü.
Hürü'yü hiç unutma kızım, hiç unutmam. Ölene Hürü'yü, o Hürü.
He, bak.
Sürmeli gözlü Hürü.
Ya nasıl hizmetli, hürmetli gelin idi.
He, yemekler yapar, oy, bir sarma sarar hele, ne kadar tatlı yapar.
He, he.
Çok acıştık kızım, çok Hürü'ye yandık, yandık, yandık.
Çok acıştık, yağladık, yandık.
He, odasını aldım. Şükür Murat'ın iki tane oğlu oldu. Bir Murat üç tane oldu, şükür Allah'a kurban olayım. He.
Kızım bana bir şey olursa Murad'ıma sahip çıkın demiş.
He, he, bak kur, kurban olayım Murat'a, hele Filiz'im ne kadar yan kaldı.
Mukayyet olun ona demiş. He, he.
Kardeşimin kızı Filiz alaya yan kaldı.
Hı.
Kızlarım.
Cana yakınlar can.
He. Bak, dur bakayım, aç da düğüne ekelim, bakayım yeter.
Cacık olmaz.
<laughs> Aman, ah. Ama vay. Dayımın gelini Hürü de öyle. O genç uydu var.
He.
Oo, çocukları büyüttü de yetim büyüttü de günlerini görecek zamanı.
Öyle oldu.
Görmedi günlerini var.
Hı hı.
Allah çocukların canını sağ etsin.
Tabii.
He, çocuklara Siha'nın saç sakal appa olur kadar alayım Siha. Ah.
Hı hı. Erciyes Dağı'na çıktım, kara bileni bileni, sokar Murat Tekerem, sihirin kara yılanı demiş.
He.
He.
Dayımın adı vardı dayım.
He. Hı.
Çocuk da sen dedin.
Ben ben gör, görünmüyorum ki, siz gör, görüntü alayım.
Ay. Açın bir şey der mi?
Siz görüntünü alayım.
Aç bakayım.
Şöyle geç lan. Koyanı geçme oraya, güneş güneş.
E yeter kalan, döndü yeter. Nefesimiz daralıyor. Teslime ne dediler o teslime seni?
Bir de siz hala çıkın kalkın da.
Hı?
Bir de siz oyna.
Ama. <laughs>
Bir de oyna.
Bir oynadı, are çekin.
Ne diyor? Ama İlah güzel şöyle hale.
Oyna lan. Ne kadar güzel o.
Şöyle diyor teslime. Oradan kere bir laf söylüyor böyle.
Siz de selam edin Türkiye'ye.
Yaşasın yaşasın <laughs> diye elini şöyle diye yaşasın diye.
Selam edin.
Hacı yanında.
Siz de selam edin bütün Türkiye akrabalarımıza.
Bizi
Bütün
Oturun şuraya.
bütün Türkiye'de akrabalarımıza, Kayseri'de, nerede ne kadar
Oturun.
he, Adana'da.
akraba varsa, Adana'dan beri
Birleşin, yaklaşın. Ne oluyor uzak uzak gidiyorsunuz birbirinizden?
He.
Heh.
hepsine selam gönderiyor, hepsini öpüyor.
He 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 he.
Ha.
He.
Söyle, söyle, söyleyin.
Hepsi.
Hepsine hediye olsun.
Hepsine hediye olsun bizden.
Haydi güle güle kadınların hayırlı şeyler olsun. Haydi sana haydi.
Ha.
Konuş, konuş.
Heh.
Hepsine.
Ya bütün akrabalarımız söylesene. Bütün herkese bizim, bizim sizden hatıra, bizden size hatıra olsun.
Bize herkes
Bizi hatırlayın de.
Bütün akrabalarımıza selam söylüyor.
bağlarımızı
Bizden hatıra kalsın hepsine.
hepsini he hepsini hatıra kalsın cümlesine.
Cümlesine.
Baksın çocuklarım, atalayım, korayım, hepsi baksın.
Hı. He, hepsi, hepsine.
Aleyna'm döndüm.
He.
Hı, hı.
He he.
Söyle.
He <laughs> kızım he he. Bak. Ne var? Eski gençliği geç olsaydım ben kocadım kalan.
Oy Fadime, Fadime, yeme canımı yeme, yeme canımı yeme.
Yeme yeme canımı yeme.
İki sözün biri seni alırım deme, seni alırım deme.
Yiyeyim biri ne alırım deme, seni alırım deme.
Evler Fadimeli gelip de ne demeli, gelip de ne demeli.
Demeli, gelip de ne demeli.
Fadime şeker olmuş, çıtır mutur yemeli, çıtır mutur yemeli.
Çıtır çıtır yemeli. Hadi.
Selam, hep selam söylüyor hepsine.
Hepsine, hepsine hatire kalsın aleyhimize, hatire
Ha.
Hepimizden.
kalsın.
Dur bakayım.
Baksa da daha güzeldir Ayşe.
<laughs>
Ha.
Ee, biz de o gelince açıyor. Onu kere gittim.
Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur.
Orada güzel çıkmıyor.
Ayşe'nin türküsü. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam suna gelin, gel destini bizden doldur.
Kurban
Kurban olam allı gelin, gel destini bizden doldur.
gelin buradan doldur.
Oy al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem.
Gül Fadimem, ları bal Fadimem.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.
Uyan oldu, kızını kıl Fadimem. Uzan uzan
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.
oldu, namazını kıl Fadimem.
<laughs>
İyi. Dur bakayım.
Sesimiz.